Zaman yönetimi, hayatın en değerli kaynaklarından biri olan zamanı nasıl kullandığımızın bilincinde olmaktır. Bu hem bir sanattır hem de bir disiplin. Zamanı yönetmek, kontrol edemediğimiz dışsal olayların ve başkalarının bizi zorladığı gereksizliklerin önüne geçmek demektir. Hayatta öncelik verdiğimiz şeyler, kim olduğumuzu ve neyi önemli bulduğumuzu yansıtır. Ancak insanlar genellikle zor işleri erteleyip kolay olanlara yönelerek asıl ilerlemelerini sağlayacak çabadan kaçma eğilimindedirler. Bu kaçış bir rahatlama gibi görünse de uzun vadede kişinin kendi değerlerine ve hedeflerine olan sadakatini zayıflatır. Zor işleri ertelemenin ardında genellikle korku ve rahatlık arayışı yatar. İnsan bilinmeyene karşı doğal bir ürkeklik duyar ve bu nedenle zor işleri gözünde büyütme eğilimindedir. Ancak bu durum gerçeklerin algılarımızdan bağımsız olduğunu unutmak demektir. Epiktetos'un da dediği gibi, İnsanlar başlarına gelenlerden değil, bu olaylar hakkındaki düşüncelerinden rahatsızlık duyar. Enchiridion beş. Zor işlerin büyüklüğü onların kendisinden değil, bizim onlara yüklediğimiz anlamlardan kaynaklanır. Bu yüzden zor bir işi ertelemek yerine onunla yüzleşmek ve gerçek boyutunu anlamak ilk adım olmalıdır. Zaman yönetimi hayatın her anını dolu dolu yaşamak değil, her anı bilinçle seçmek anlamına gelir. İnsan her zaman her şeyi yapamaz. Fakat bu hiçbir şeyi yapamayacağı anlamına gelmez. Marcus Aurelius'un dediği gibi, şu an yapman gereken iş dışında başka bir şeyle meşgul olma. Meditations, Kitap altı, iki. Zaman yönetiminde temel olan, önemli işleri önceliklendirmek ve dikkatimizi dağınıklıktan korumaktır. Kolay işleri öne almak kısa vadeli bir memnuniyet sağlayabilir. Ancak bu uzun vadede önemli hedeflerin ötelenmesine yol açar. Hayatta önemli olan bizi gerçekten ileriye taşıyacak olan şeylere odaklanmaktır. Kolay olanı öncelemek genellikle insanın kendisine karşı bir zayıflık gösterisidir. Zor olan kişinin karakterini şekillendirir ve ilerlemesini sağlar. Seneca'nın söylediği gibi hiçbir şey çaba olmadan mükemmelleşmez. Epistulae Morales ad Lucilium, Mektup on altı. Eğer zorlayıcı işlerden kaçınırsak gelişimimizi durdurmuş oluruz. Zor işler bizden hem irade hem de disiplin talep eder. Bu ise karakterimizi güçlendiren temel unsurlardır. Kolay olanı seçmek yalnızca bir anlık rahatlama sağlar. Ancak bu rahatlama sonunda daha büyük bir yük haline gelir. Çünkü ertelenen her zor iş zamanla zihnimizde bir yük gibi büyür ve sonunda bizi daha fazla zorlar. Zor işleri ertelemek zihnimizde sürekli bir baskı yaratır.
Bu baskı sadece işin kendisinden değil, aynı zamanda kendi sözümüze olan sadakatsizliğimizden kaynaklanır. İnsan kendisine verdiği sözleri yerine getirdiğinde içsel bir huzur ve denge bulur. Epiktetos'un bir şey yapmaya karar verdin mi ona tüm benliğinle odaklan, Discourses Kitap iki on dört sözü zaman yönetiminin özünü ifade eder. Eğer zor bir işi ertelemek yerine ona odaklanırsak o işin üstesinden gelmek hem daha kolaylaşır hem de bizi tatmin eder. Zaman yönetiminde önemli olan bir diğer nokta da net bir plan yapmaktır. Plansız bir yaşam sürekli savrulmaya mahkumdur. Günün başlangıcında neye odaklanacağınızı belirlemek, dikkatinizi dağınıklıktan korumanın en etkili yollarından biridir. Marcus Aurelius her sabah kendisine şu soruyu sorar. Bugün beni ne bekliyor ve ben buna nasıl hazırlanabilirim? Meditations, Kitap beş, bir. Bu soruyu kendimize sormak, günlük işlerimizi önceliklendirmemize ve zamanımızı daha etkili bir şekilde kullanmamıza yardımcı olur. Kolay olanı seçmenin bir başka tehlikesi de alışkanlık yaratmasıdır. Kolay işleri öne almak, zihnimizde bir konfor alanı oluşturur ve bu da zamanla daha zorlayıcı olan şeylerden tamamen uzaklaşmamıza neden olabilir. Halbuki zor olanı başarmak bir alışkanlık haline getirildiğinde başarıya giden yolu açar. Seneca, ruhunu küçük zorluklarla baş ederek eğit. Böylece büyük zorluklar geldiğinde onlara hazır olursun. Epistulae Morales ad Lucilium, Mektup on sekiz der. Bu söz, zaman yönetiminde zor işleri öne almanın sadece bir görev değil, aynı zamanda bir yaşam disiplini olduğunu gösterir. Zaman geri alınamaz bir kaynaktır ve bu yüzden onu bilinçli bir şekilde kullanmak gerekir. İnsan zamanı doğru kullanmadığında sadece hedeflerini değil, kendisini de kaybeder. Zor işleri ertelemek aslında kendi potansiyelimizden kaçmak demektir. Zor olanla yüzleşmek bizi hem daha güçlü hem de daha bilge kılar. Zaman yönetiminde en önemli kural öncelikli olanı önce yapmaktır. Çünkü öncelikli olanı ertelediğimizde onun yerini hiçbir şey dolduramaz. Zor olanı ertelememek ve kolay olanın cazibesine kapılmamak irade ve disiplinle mümkündür. İrade bizi hedeflerimize taşıyan bir gemi ise disiplin de o geminin dümenidir. Disiplinsiz bir irade hiçbir zaman varmak istediği yere ulaşamaz. Marcus Aurelius, kendine hakim ol ve her işi zamanında yap, Meditations Kitap yedi, otuz dokuz derken disiplinin zaman yönetimindeki yerini vurgular. Kendine hakim olmak hem kolay olana yönelme isteğine hem de zor olanı erteleme eğilimine karşı koymak demektir. Sonuç olarak zaman yönetimi ve zor işleri ötelemeden ele almak bir insanın kendisine olan saygısını ve yaşamındaki amacını korumasını sağlar.
Zor olan bizi ileriye taşır. Kolay olan ise sadece olduğumuz yerde kalmamıza neden olur. Zaman hiçbir şeyi beklemez ve onu nasıl kullandığımız hayatımızın gidişatını belirler. Zor işleri öne almayı bir alışkanlık haline getirdiğimizde sadece işlerimizi değil, karakterimizi de dönüştürürüz. Bu yüzden zamanı yönetmek, hayatı yönetmektir.